Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, normalde video çekmeyi çok düşünmüyordum. Hmm. Ama bir tane e, takipçim yoruma I D'sini bırakmış. Ben de ekledim. Batu diye bir kardeşimiz. Bugün onunla birlikte kupa kasacağız. <laughs> Yani çalışacağız. Ha bu arada yirmi altı abone olmuşuz arkadaşlar. Hedefim yirmi abone olmakta, yirmi altı olmuşuz. Çok teşekkür ederim destek verenler için ve abone olanlar için. Bu yani adam yorum I D'sini bırakmış, ekledim, oynuyorum. Ben sözümü tutarım. Siz de ekleyin, siz, siz de videoya çıkın yani. Bence ama yani hiç kimse yazmamış Batu kardeşimiz hariç. Ben de yani ekledim. Tabii Batu ile birlikte kupa kasacağız. <clears throat> Şimdi maçımıza dönebiliriz. Bu Rico'nun O S gücü çok iyiydi. Aa dur ya. Şuradaki yükleri alsam. Alamayacağım, alamayacağım. Birazcık zaten çok sektiği için rastgele vursam bile illa bir mermisi falan birine değiyor. O yandan güzel. Batu kardeşimiz bu arada e, iyi oynayan birisi. <clears throat> Abi sizde de oynayak. Belki hepiniz, hatta belki kanal, yani bir kulüp kurabilirim YouTube Mert gibi yani, ama çok kişi katılmaz. Ee, o yüzden <clears throat> diyorum ki biraz daha böyle otuz elli abone olalım. Öyle bir YouTube bir kanal kulübü kurmayı düşünüyorum. Şey diyeceğim ya. Aa, oha, on bin vurdu. Abi baya kötü oldu ya. Hmm. Hangi karakteri seçsem? Çok oynayacak karakter de yok ki bende. Hmm. Kusura bakma. Tamam, bekleyelim Batu kardeşimizi. Savaşçı önerelim. Hmm. Ben çok karakterlerden anlamam. Yani bilmiyorum. Belki şöyle olabilir.
Zaten mağara arası da Shelly gider. Bu sefer Yiğit Stu aldı. Stu almak için bekliyormuş yani. He arkadaşlar bu arada yorumlarda e, bana velet diyen bir tane çocuk vardı. E, çocuğu kanaldan banladım yani. Saygılı olacaktı, ben bilmem, banladım. Artık yorum falan dağıtmaz. Ya umarım atamaz ki. Banladım kanalda. Arkadaşlar bu arada e, tüm yorumlara kalp atıyorum. Ve beğeniyorum. Yani abi yorum atın, kalpliyim. O bir saniye çok güzel kestik lan. Şurada şöyle heh, Edgar varmış. Kestim. Maç net, net birincilik geldi. Bu arada. Ya. Crow uğraştırma beni ya. Abi öleceğim. Yok ölecekmişim. Biraz fazla abartmışım. Lord. Abi Leon'u öldüm. Bana mermi tutturmasını hiç beklemiyordum. Ama bizimkiler alır ya. Arasında bayağı büyük fark var. Biz on beş yüküz, adam altı yük. Batu kardeşimle oynamak bayağı bir aslında farklı bir şey oldu benim için. Çünkü benimle oynamak isteyen birileri olduğunu görünce mutlu oluyor insan. Evet, sizle de oynarız. Hem kupanız fark etmez oğlum. İsterseniz yedi yüz kupa olun. İsterseniz beş bin kupa olun. Fark etmez yani. Yine takipçim takipçimdir. Sizle de oynarım. Abi aklıma ilk videom geldi ya. <laughs> Bayağı bir cümle kuramamıştım. O zaman daha beş aboneydim. Şimdi yirmi altı aboneyim. Arada güzel bir fark var. Çok abone var mı? Yok. Ama gayet güzel bir fark. Çok geliştik. Çok çok dediğim de otuz abone bile değil. Ama yine de güzel. Ama arada maçı kazandık. Ben iki saat vudu vudu yapacağım ama maçı kazanmışız. Ha bu arada bugün kırk bir, kırk bir bin kupa olursam fena olmaz. Hmm. Yiğit yine karakterini değil. Yok değiştirmedim. Değiştirir diye bekliyorum.
Ee, okullar nasıl gidiyor? Hmm, yorumlara yazın okullar nasıl? Abi hmm, böyle siz camiye falan hiç gidiyor musunuz? Ben e, çok gitmiyorum ama gitmeyi de istiyorum. Fakat vaktim olmuyor. Ödevler işte, ödevlerdir, hmm, ne diyeyim, farklı kitap okuma falan var. O yüzden camiye gitmeye çok vaktim olmuyor. Hayatımdan neredeyse hiç bile gitmedim denebilir. Ama gittim. Abi ölüyorum. Hayır. Oğlum ya. Şu masa güçleri çok saçma. Adamın mermisine bak, haritayı dolaştı. Allah böyle bir şekilde. Hatta ben Hank'im beş yüz kupaydı. Wasabi gücü sayesinde nakavtta bin kupa yaptım onu. Arkadaşlar bu arada e, ben iki gün önce videoyu çekmedim. Bir tane creator yendim. Arkadaş isteği gönderdim. Yemin ederim yendim Hank bin kupaya kasarken. E, creator göstereceğim şimdi arkadaşlık şeyinden. Arkadaşlık isteği attım. Bayağı bildiğin elli iki bin kupa mı neydi herhalde, göstereceğim. Arkadaşlık isteği attım kanıt olsun diye. Abi dur. Aa Hank. Aman Hank diyorum ya. Abi tüm gün o kadar Hank kastım ki. Tüm karakterleri Hank sanıyorum, yemin <coughs> ediyorum. Bu arada hastalık için kusura bakmayın. Biraz kafa olduğunu bilmiyorum. Abi bu niye üç tane kafa atıyor? Bu arada otuz beş rank Rico yaptık. Gayet güzel. Bir saniye diyeyim, göstereyim. Dur. Hmm, heh, bir saniye. Oyun kasıyor, oyun kasıyor. Heh şu. Kanalına baktım kızmış. Bilmiyorum. Kızmış, yendim. Ama iki gün önceydi. Bir de niyeyse arkadaş isteklerinde böyle bir eleman var. Neyse hadi başlatalım. Heh. Hazırlanın, başlayalım. İyi ki yanımızdaki kardeşimiz güzel oynuyor. Kötü oynasaydı, aslında kötü oynasaydı bir şey fark etmezdi. Sadece biraz maç kaybederdik. Yani iyi ki iyi oynuyor. Aslında kötü oynasaydı kötülemezdi. Sonra ustalar attı.
Hmm. Şöyle direkt rastgele atacağım ya. Zaten çok fazla şey. Hıçkırık tuttu bu arada, <laughs> özür dilerim. Heh. Poco'yu kestim. Şimdi Leon'u da kesersem tövbe estağfurullah. Korktum. Ağzımdan kötü bir söz kaçabilirdi. Ben niye ulti bastım ya? Abi elimin ayarı yok şu aralar. Abi vallahi dört yüz on bir canım var. Şurada biraz vursam. Aa, raf varmış. Abi hiçbir şey anlamadım bu arada. Öldük. Hayır. Kusura bakma. Ya ben çok kötü oynadım maçı. Olabildiğince kasmaya çalışacağız. kırk bir bin kupa olursam fena olmaz. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Ee, maç aralarını kessem mi kesmesem bilmiyorum. Arkadaşlar bir de biraz ses geliyor olabilir. Çünkü annem yan odada müzik dinliyor. <coughs> İyi, en azından maçta ustalar falan çıkmadı. Şu ben bir şey itiraf edeceğim. Ben hiçbir zaman okulları sevmedim ve sevmeyeceğim. Çünkü sabahın köründe kalkıp o lanet matematik sınavlarını görmek hiç hoşuma gitmiyor. O yüzden okulu hiç sevmiyorum. En iyisi evde yatmak yani. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Baş aksesuar var mı? Aa, Chester kesmişim lan. Bak sekinci değiyor demiştim. İnşallah ben de büyüyünce, yani kanalım büyüyünce böyle sekiz bin abone falan olabilirim. İnşallah. Çok güzel olur. Hayalini kurması bile güzel. Her gece hayalini kuruyorum. Böyle sekiz bin abone falan olup yani sekiz bin abone olmak gerçekten güzel bir şey. Çünkü o zaman bayağı bir insan seni tanıyor ve güzel oluyor. Seni seviyorlar yani. Beni de şimdi sevenler var da e, bir yirmi altı ortalama abone sayısı. Yani kanal olarak diyorum, izleyici. Yani tabii ki ne kadar abone olursam o kadar iyi olur. Ama fazla böyle sekiz bin abone falan olmak hep hayalim olmuştur.
Ama kanalı ileride geliştirmeyi düşünüyorum. Aslında iki bin yüz canı kaldı. Kesseniz. Yükünü alın. Evet, çok güzel. Değil. Ee, arkadaşlar bu arada olabildiğince esprili falan olmaya çalışıyorum çünkü. Hani esprili izliyorsunuz ya genelde. Ben de böyle komik olmaya çalışıyorum ama muhtemelen beceremiyorum da. Edgar Çin'den Japonya'ya uçtu. Ee, yedi yüz canı kaldı. Ama Surge da var. Bunu kesseniz Surge var. Ve yani bir şey değişmedi ama en azından ikinci olduk. İkincilik de iyidir. Hızlıca başlatalım. Bekliyoruz. Bir saniyede. Muhtemelen işi çıktı. Şimdi maç başlayınca videoyu başlatırım. Maçımıza başladık. Yiğit'in işi bitti. Bu arada iyi ki videoyu e, o zaman açmamışım çünkü kapattığım zaman bayağı bir öksürdüm. Muhtemelen su içmedim ama video çek ama video çekerken video içerken ne ya? Video çekerken su içmeye gitmem. Video yarıda kalır, olmaz. Ya al ne diyeceğimi bilmiyorum. Niye çalıya girdiğimde şey çıkmak zorunda ki? Ha, Primo A F K mı? Değilmiş. Yani bunun mermilerin sekmesini çok seviyorum da. Mermileri sekse bile böyle yakına giren Shelly'e falan hiçbir şey yapamıyor. Arkadaşlar bu arada e, kardeşime abone olun. Biraz az abone kalmış. Az abone kalmış yani, abonesi az. O videoların hepsine emek harcıyor. Ben çok harcamıyorum. Bence o da, aboneyi daha çok hak ediyor benden. Abone olursanız sevinirim. Yani bana abone olanlar gitsin Yiğit'e de abone olsun. Çocuk sekiz abone de kaldı. Biraz abonesini arttırın çocuğun. Abi öldüm. Aslında daha ölmedim. Aa, yaşıyorum lan. Primo Bey kafama attı. Hayır. Aa dur, ilk ikiye girmiş girmişiz.
Arkadaşlar bu arada e, yeni bir oyun videosu falan, P U B G videosu gelsin mi? Yorumları yazın. P U B G oynuyorum bu arada. Ama videosunu çekmiyorum. Videosunu çekmemi isterseniz e, yorumlara yazın. P U B G videosu da çekerim. Bekliyoruz. Arkadaşlar başladık. Bu arada bu sefer yanında e, Yiğit de var. Şu an sesi o kıstı. Yiğit bir selam ver lan.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm reisler.
Evet, canım kardeşimin selamına bak. <laughs> Selamünaleyküm reisler. Of, mükemmel bir şey.
Kanala niye abone olmuyorsunuz?
Niye abone olmuyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz?
<laughs>
<laughs> Oğlum böyle biraz şey gibi oldu. Cringe kanallar olur ya. Abone olun. Böyle dileniyorlar ya abone. Onun gibi oldu. Niye abone olmuyorsunuz?
Oğlum bizim kanalda cringe.
Oğlum o bağırış neydi lan?
<laughs>
Bir saniye. Şimdi dünyanın en...
Onlar Kestek'in kafasından kaç. Arkadaşlar size çok önemli bir şey diyeceğim ama bana mikrofonu getirirsen. Hoparlör yani. Şuraya.
<laughs> Hoparlör ne oğlum?
Ben
Ya ilk video yayın. Evet arkadaşlar, videomuza tam gaz devam. Tam gaz. Abi olabildiğince komik olmaya çalışıyorum. Ama ciddi olmaya da çalışıyorum. Ciddi olma kısmı hiç olmuyor. Çünkü yanımda kardeşim var. Ya şu an bile kıkır diyor ya. Gülmemek elde değil. <coughs> Öksürüyorum.
ben, ben bebek miyim?
Ne alaka?
Sesim bebek gibi geliyordur.
<laughs> Bir saniye. Şimdi kessem.
Evet arkadaşlar, takipçilerle kasma videosu gelir Mert'te.
Gelir mi hatta?
Ee, bana da I D'nizi atarsanız gelir yani, kanalı etiketlersen. Yani benim kanala gidebilirsiniz.
Kanalı
Ama kaybettim. Ya canınız sağ olsun diyelim.
kaybetmedik, ikinci olduk. Canım sağ olsun, savaşa gittik sanki. <laughs> Bak hadi başlatın.
Evet, kulüpteki birisi başlattı.
Ya başlattım oğlum. <laughs> Hadi olsun.
<laughs> Evet arkadaşlar, bizim kulüpten birisi çıkmış ve çay kaşığı diye kulübe girmiş.
Ne ne ne?
Çay kaşığı. <laughs>
Çay kaşığı. Ya ne diyorsun ya? Yemin ediyorum.
Kardeşin olması dünyadaki en tuhaf ve iyi kötü arasındaki şey. Ya şu an bile kıkır diyor oğlum. Niye duvara yürüyorsun lan?
Ya.
<laughs> Oha ne yapıyorsun? Aura.
Mert bak, ben dünyanın en iyi futbol oyuncusuyum.
Of aura. Erkek. Yüzde yüz sadece otuz elmas vermedi. Kesinlikle tüm parasını buna harcadı.
Evet.
Evet aynen.
<laughs>
<laughs> Oğlum sen otuz elmas senede biriktiriyorsun zaten.
Yay, ben Spike açmıştım. Onu söyledim mi lan yayında?
Spike.
Yayın ne alaka?
Yayınla alaka? Harbiden diyorum.
Yayın. Yalnız benim ulti duvarın içinden geçebiliyor mu? Öyle gösteriyor çünkü.
Baktır evladım.
Deneyeceğim. Ya of.
<laughs> Yiğit nereye gittin birader? <laughs> Hmm. Batu kardeşimiz şu an ciddi ciddi oynuyor. Ama biz burada...
Evet Batu kardeşimiz, bu videoyu izliyorsan e, yoruma yaz.
Selamünaleyküm.
Videoyu izliyorsan. Ee, süper baba.
Süper baba ne oğlum? Normal kardeş işte. Ne beklersin? Arkada... Asi'de havalı ses efekti yapıyor.
Hayır yapmadım. Fıt dedim.
Aynen.
Fıt. Oğlum cinin boyu niye bu kadar küçük?
Hmm. Cin olduğundan olabilir mi?
Tövbe estağfirullah.
Hmm.
Üç kere tövbe çek lan. <laughs> Hıyar.
Niye?
Cin dedim. <laughs>
Sus lan. Senden fazla hasar vermişim. <coughs> Abi bu, bu nasıl bir takım ya? Abi tamam, Batu eyvallah mükemmel oynuyor. Yani kusura bakmasın. Oyundan çık.
Adam gitti.
Ee, ya burada videoyu sonlandırsak mı lan? <laughs> Bilmiyorum.
Mert.
Sen niye çıktın?
Dur bekle. Son olarak ikimize bugün çıkan şeyleri söyle.
Tamam. Kardeşime Spike çıktı işte. Bir de Tengangelo çıktı. Bana da şu hmm, şu Shinobi eşya aldım.
Shibuya olabilir.
Ya ne diyorsun ya? Ee, bir de hmm, ne çıkmıştı lan?
Bır bır patapim.
Ya ne diyorsun?
Tara.
Heh, Tara çıkmıştı ama Tara...
Şıpıtı.
Heh burada bir de bu çıktı.
Arkadaşlar bu arada videomuzun sonuna geldik. Yani arkadaşımıza bir mesaj vermesini söyleyecektim ama oyundan çıktı ve görüşürüz. Herkese iyi akşamlar.